Okay.
Merhaba dostlar, bir yeni Skywars bölümüne hoş geldiniz. Yanımda Ozan var.
Selam gençler, ben Ozan, bugün güzel. Sky oynuyoruz, bugün yanımda Ömer var. Of, lag lag oldu lag.
Ah, merhaba. Hemen açılsın.
Evet, harika.
Aşağıdakileri aldım ben. Tamam, yolu çek. Kılıç var kanka sana.
Bloğum çıksaydı. Blok çıksaydı çekerdim ben. Kanka kılıcım var diyorum da bende Night Kit'i var zaten. Oo, ben çok güzel set oldum.
Aa, bende de blok yok yalnız ha. Ha buldum lan burada. Niye almadın oğlum buradakileri?
<laughs> Bilmiyorum niye almamış. Ee, şöyle yapalım ya. Oh, kanka neden koydun? Düşüyorum diyecektim.
Kanka ben koymasaydım düşüyordum.
Ay. Aha.
Bak şimdi iyi izle. Huh! Ozan gelsene, nereye gittin?
Oğlum ben buradaki adamla cebeleşiyorum.
Zor. Aa, ben buradaki adamları kesiyorum.
Ay ay ay. Oh!
Lag var galiba serverda ya biraz.
Evet evet. Dikkatli ol, dikkatli ol. Geldim hocam. Oo, bu.
Aa, adam burada öldü. Lag var ya serverda.
Evet, bayağı var hem de.
Ozan kanka yardıma gel.
Kanka adam
Ozan ne yapıyorsun?
Kanka adam laga girmiş orada.
Hemen şöyle at şunları. At at at, bir tane bırak. At. Dursun şu. Şöyle gelsin. Şu şöyle şöyle.
Sende demir zırh var mı? Yok, o direkt diamond var mı?
Ben dayanmadım. Ozan gel kanka, ben gidiyorum şuradaki adamlara.
Ben de geliyorum hocam.
Adamlar gelmiş hatta.
Bende ok var.
Tamam, G G bir tanesi.
Oğlum ben hiç adam öldüremedim lan.
Öldürdün ya bir tane.
Hayır, öldürmedim.
O ben öldürdüm diyecektim, sen öldürmüşsün. Kanka hadi çabuk gel ortaya.
Lan kornalar çalıyor dışarıda.
Aa, altı kişi kalmışız. Çok iyi gidiyoruz bence arkadaşlar. Ah, arkadaşlar e,
Oo, kornalara bak mübarek. Belki duyuyorsunuzdur ama oha oha.
galiba bu üçüncü Skywars videomuz ya. Yok iki.
Yok kanka, üç dört bile olabilir hatta.
Aynen. Hani üç veya dörttür arkadaşlar.
Daha demin de çıkardık. Bak bekle. İki tane var zaten. Daha demin de çıkardık.
Aynen arkadaşlar.
Bu dört. Bu dört.
Ama bana iki kanka, benim sesim kötü gelmişti ya.
Doğru. Olabilir. Bak.
Arkadaşlar benim ikinci videom.
Kanka al.
E, bu arada arkadaşlar e, Ozan'ın kanalının linkini aşağıda bulabilirsiniz.
Biz de Ömer'in kanalının linkini. Abi su koydu adam puvo. Düştü lan.
<laughs> Ozan düşenler adam var. Oha adamı <laughs> Sen gördün mü beni?
Kanka ben önden koydum, sen arkadan.
Adama bir koydum uçtu.
Evet. Oha oğlum ne ol ne oluyor dışarıda ya? Mübarek. Kanka laga bak.
üç beş buldum.
Abi ya şu chestplate haricinde hepsi geldi.
At şunları. At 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 at.
O adam var lan burada.
Nerede? E, ciddi misin sen ya?
Easy beyler. Ee, arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.
<laughs> Dur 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 bir Victory yazısını görelim. <laughs> Oo.
Arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın. Diğer videomuza görüşmek üzere. Bay bay.
Aynen, beğenin ve abone olun. Yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz.